Arkadaşlar merhaba hepinize. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle WhatsApp'tan fake bir yazışma oluşturmayı göstereceğim. Yani ben çok işinize yarar mı bilmiyorum ama bence sevgilisi olan insanların işine yarayabilir. Uygulamamız bu. Adını daha ben de çözemedim ama aşağı linkini koyarım, isterseniz oradan indirebilirsiniz. Kişisel olarak hiçbir bilginizi falan istemiyor. Ne bir e-mail ne bir telefon numarası. Aynı WhatsApp ekranı gibi açılıyor ve karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Şimdi mesela bu hikaye kısmına geldik. Çöktü. Hikaye atılıyordu sanırım. Çöktü ama şimdi. Atmıyor. Neyse. Biz direkt konuşma şeyine girelim. Şimdi buradan yazışma yerine dokunduğumuz zaman bizim karşımıza 4 tane seçenek çıkıyor. Add new, Share Chat, iPhone, Android. Add new yeni şekilde gibi bir şeydi sanırım. Share Chat işte yeni yazışma oluştur. iPhone gibi göster, Android gibi göster. Biz buna tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir yer çıkıyor. İlk olarak mesela benim olduğu olası bir Aleyna Tilki'ye platonik olarak aşık olmuşluğum vardır. O yüzden mesela ben bunu Aleyna Tilki yapıyorum. Buraya da çevrim içi yazdım. Today yerine bugün bir profil resmi ve başlıyoruz. Mesela selam Furkan, ne haber? Yollaya bastığımız zaman send dersek mesajı bitiriyoruz. Receive dersek o yolluyor mesajı. Burayı da 12.30 yapalım. Burayı ellemeye zaten gerek yok. Selam Furkan, ne haber? Yani bunun gibi çok da fazla bir özelliği yok aslında.
Hemen hemen bu kadar. Başka da bir özelliği pek yok. Yani başka bir özelliği pek yok derken başka bir özelliği yok yani, bu kadar. Uygulamamız buydu. Bir işinize yarar bilmiyorum. İsterseniz yorumlardan, yani bunu desem bile yazmıyorsunuz ama belki yazarsınız. Ne tür videolar istediğinizi yazabilirsiniz. Ve şunu söyleyeyim. Eğer bu videoya sağlam bir like gelirse mobil oyunlarda kendi hilenizi kendiniz yapmayı size öğretebilirim. Ama bu videoya sağlam bir like <laughs> gelmesi lazım. Sağlam izlenmesi lazım. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.